Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar 5 ve 11 Nisan haftası sizin için güzel bir hafta olabilir. Öncelikle şunu söyleyelim, tüm gezegenlerimiz Koç burcunda artık. Merkür de Koç burcunda. Üçüncü ev alanlarınız çok hareketli. Zihniniz çok hızlı çalışıyor. İletişiminiz çok güçlü. Hatta yakın çevre ilişkileriniz tamamıyla bu hafta ve önümüzdeki haftada gündeminizde olacak. Eğitim, iletişim, seyahatler ve benzeri konular gündeminizde olacak. Buna ticari ve yine hukuki konuları da katabiliriz. Ve onun dışında bu hafta Mars ve Neptün arasında oluşacak zorlayıcı bir görünüm var. Direkt olarak sizi etkileyen bir görünüm değil, ancak 5. ev alanlarınızı kontrol edin. İkizler Burcu'ndaki Mars o alanınızdan geçtiği için. Aşk hayatı olanlar için çocuklar, yaratıcılık, bu alanlarda pozitif enerji ve yaratıcılık verecektir. Aynen size güç katıyor. Orada teşvik ediyor ama bir taraftan da Neptün'ün karesi bu alanda ulaşabilecek maddi kaynaklarda bazı sorunlar, problemler getirebileceğini söyleyebilirim. Özellikle Cuma günü kesinleşeceği için bu açı. Lütfen oraya dikkat edin. Parasal kaynaklarınız, kazançlarınız, çocuklarınızla ilgilendiren alan ve o alanda ulaşabilecek bazı olumsuzluklara karşı daha temkinli yaklaşın. Bilhassa ufak tefek de olsa kazalara karşı çok dediğim gibi direkt sizi etkileyen bir açı değil ama yine de 21 derece ve yakınlarında değişken grup burçlarda gezegenleriniz varsa o alanlara biraz daha özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Ve bu hafta güzel, çok güzel de açılar var. Üstelik sizin burcunuzda. Haftanın ilk günü Ay Oğlak Burcu'nda başlıyoruz ama Ay saat 15'e kadar boşlukta ve 15'ten sonra da sizin burcunuza, Kova burcuna geçecek ve bu haftanın planlarını yapmak, girişimlerde bulunmak için pazartesi günü saat 15'ten sonra planlayın önemli işlerinizi. Salı gününden itibaren yine hem pazartesi hem salı günü ve çarşamba günü de aslında Ay Kova burcunda, sizin burcunuzda karar vermek, girişimde bulunmak, bazı harcamalar yapmak veya bu alanda yeni oluşan bir gündeminiz varsa yapmak ve görüşmeler yapıp fikirlerinizi paylaşmak için de kullanabileceğiniz güzel bir gün. Çarşamba sabahı da 12'ye kadar olan süreci iyi değerlendirin lütfen. Güzel açılar var gökyüzünde. Reklam sektörü, iletişim kurduğunuz kişiler, yakın çevreniz, kardeşleriniz mesela olabilir.
Veya bir konunun tanıtımıyla ilgili konu, araç veya internetle ve sosyal medya ile ilgili alanlarda işiniz varsa çok faydalı bir etki olacak sizin için. Lütfen değerlendirin. Çarşamba 12'den sonra ay boşluğa geçiyor ve günün geri kalanında tüm gün boşlukta ilerleyecek. Dolayısıyla çok önemli adımlar atmak, karar vermek için tavsiye etmiyoruz biliyorsunuz. Perşembe gününden itibaren olan kısmında Ay Balık burcuna geçecek. Perşembe ve Cuma günü. Bu sizin için parasal kaynaklarınızı daha fazla nasıl değerlendirmeliyim, gelirlerimizi nasıl planlamalıyız veya buna benzer konularda çalışacak enerji. Ve dediğim gibi Mars'la Neptün'ün arasında oluşabilecek zorlayıcı açıda yine sizin hem parasal kaynaklarınızı hem de belki biraz daha şansa dayalı alanlarda da yine çalışacaktır. Aynı zamanda ödemelerle ilgili alanı da etkiliyor. Gelirlerinizle giderleriniz arasında bazı dengeleri iyi kurmaya çalışın lütfen. Ve burada oluşabilecek bazı problemlere karşı da dikkatli olun. Gözünüzden kaçan ayrıntılar, detaylar olabilir çünkü. Ve cumartesi gününe geldiğimizde, evet, haftanın en güzel günü bu arada. Ve haftanın en güzel günü ve tabii yeni ay fazına doğru ilerlediğimiz için cumartesi, pazar günü burada o ayın 12'sinde oluşacak Koç burcu yeni ayın etkilerini daha fazla hissetmeye başlayacaksınız. Üçüncü ev konuları. Bilhassa cumartesi günü görüşmeler, kendinizi iyi hissettiğiniz ne varsa bunlarla ilgilenmek için, bazı kişilerden destek almak ve kendinizi oldukça motive ve güçlü de hissedeceksiniz bu arada. Bilhassa cumartesi günü iletişimler, paylaşımlar, eğitim, öğrenim, fikir değişiklikleri ve bu alanda fikirleriniz aniden değişebilir. Yeni oluşumlara çok açık bir süreçtesiniz bu alanda. Para kaynaklarınızı değiştirecek yeni yön tayinleri olabilir ve bu arada yakın çevreniz, kardeşleriniz veya sevdiğiniz insanlarla da iletişiminizin çok hızlı olacağı bir hafta sonu geçireceksiniz. Tabii Merkür'ün de bu alanda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla zihniniz de oldukça hızlı çalışıyor, çok aktif. Dolayısıyla kendinizi anlatmak, ifade etmek için de oldukça faydalı bir süreç ve bu alanda da yeni bir eğitime başlayacağınızı veya yeni bir araç alacağınızı veya yeni bir telefon, bilgisayar gibi cihazlarla ilgili de gelişmelerin olacağını söyleyebilirim sevgili kovalar.
Evet, Jüpiter burcunuzda hala ve Ay'la kavuşacak bu hafta. Ve Jüpiter'in Mars'la olan o dengeleyici, birbirine destek veren görünümü de hafta boyunca size gerçekten motivasyonunuzu yüksek, güç ve cesaret veren bir durumda da olacak aynı zamanda. Bunlar çocuklarınız olur, yaratıcılık olur, hayal gücünüzü çok güçlendiren ve yaratıcılığınızı güçlendiren bir süreçtesiniz. Bu hafta bilhassa buralar çok aktif. Çocuklarınız, aşk hayatı olanlar için belki aşk hayatının da çok yükseleceği bir hafta geçireceksiniz. Mars'ın da oldukça güzel sizi motive edici desteği hafta boyunca sizi destekleyecek sevgili kovalar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve haftaya tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.